Bundan önce e, çok sayıda e, varisli hastayı tedavi etmiş bir uzman olarak klinik gözlemlerinize de dayanarak soruyorum. Varis tedavisinin yüz güldürücü günümüzde e, sonuçları vardır diyebilir misiniz?
Biz Bakırköy Hastanemizde e, iki bin dokuzdan beri ben bu işlemleri uyguluyorum. Şu anda iki bin on dört otuz bir bin hasta e, tedavi ettik.
Hı hı.
Ve biz bunun sonuçlarını Amerika'daki dünyanın en önde gelen varis cerrahlarının olduğu Amerikan Venöz Forum toplantısında sonuçları ben bildirdim. otuz bir bin rakamı çok yüksek bir rakam. Yani yurt dışı da dünya da buna çok önem verdi. Şimdi biz burada tedaviyi iki hatta üç şekilde değerlendirmemiz lazım. Birincisi, hastamızın şikayeti nedir? Yani tıbbi olarak ağrı, kaşıntı veya bu işin ilerleyip daha ciddi sorunlar olmasını engellemek midir? Veya hastamız estetik olarak bacağımda yeşil var, bacağımda kırmızı örümcek ağları var. Bu harita gibi olmuş bacağım, öyle diyenler de çok var.
O da küçümsenecek bir sorun değil. O da insanı ciddi anlamda rahatsız edebilir.
Kesinlikle o da çok ciddi, o da bir sorundur. Hem estetik olarak bir sorundur hem de psikolojik olarak bir sorundur. O yüzden bütün bunları toplayıp tedavi edilmesi lazım. Tedavide e, ilaç tedavisi var. E, dış damara yönelik tedaviler var. Bir de iç damara, iç varise yönelik tedaviler vardır. Bunların hepsi farklı farklı. Bunların hangisine başlayacağımızı hasta geldikten ve muayene ettikten sonra Doppler ultrasonda belirlememiz lazım.
E,